20. Yüzyılın başları, insanlık tarihinin en çalkantılı dönemlerinden biri. Bir yanda sanayileşmenin getirdiği yeni umutlar, diğer yanda sömürgecilik ve emperyalist rekabet. Ve tüm bu kargaşanın ortasında tarihin akışını değiştiren bir olay yaşandı. Ekim Devrimi. Ekim Devrimi yalnızca Rusya'yı değiştirmedi. Dünya siyasetini, ideolojileri, uluslararası ilişkileri, hatta insanların eşitlik ve özgürlük anlayışını kökünden etkiledi. Birçok tarihçi, 20. Yüzyılı anlamak için 1917'ye bakmak gerekir, der. Bu videoda Ekim Devrimi'nin nedenlerini, gelişimini, liderlerini, sonuçlarını ve dünya üzerindeki etkilerini tüm detaylarıyla ele alacağız. Ama sadece kuru bir tarih anlatımı yapmayacağız. Aynı zamanda sıradan Rus halkının gözünden bu devrimin ne ifade ettiğini de anlamaya çalışacağız. Ekim Devrimini anlamak için önce Çarlık Rusyası'nı iyi bilmek gerekir. Yüzyılın sonu ve 20. Yüzyılın başında Rusya, devasa topraklara sahip çok uluslu bir imparatorluktu. Fakat bu büyüklüğün arkasında derin çelişkiler vardı. Toplumsal yapı şöyleydi. Nüfusun yaklaşık %80'i köylülerden oluşuyordu. Çoğu açlık sınırında yaşıyor, feodal ilişkiler içinde ağır vergiler ödüyordu. İşçi sınıfı henüz yeni doğmuştu. Fabrikalarda günde 12 ila 14 saat çalışıyor, çok düşük ücret alıyorlardı. Askerler ise köylü çocuklarından oluşuyordu. Cepheye sürülüyor ama çoğu silah bile bulamıyordu. Aristokratlar, soylular ve çar ailesi ise zenginlik içinde saraylarda yaşıyordu. Sanayileşme batıya kıyasla çok geriydi. İngiltere, Fransa ya da Almanya hızla modernleşirken Rusya hala yarı feodal bir toplumdu. Üstelik 1904 ile 1905 arasında Japonya'ya karşı alınan ağır yenilgi, imparatorluğun zayıflığını tüm dünyaya göstermişti. Bir Avrupalı devletin Asya'daki bir güce yenilmesi Rusya için büyük bir prestij kaybıydı. Halkın gözünde Çarlık artık güvenilir değildi. 1914'te Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde işler tamamen kontrolden çıktı. Savaşın sonuçları yıkıcıydı. Milyonlarca asker öldü ya da sakat kaldı. Cepheye gönderilen askerlerin çoğu tüfeksizdi. Ölen arkadaşlarının silahlarını almak zorundaydılar. Şehirlerde kıtlık, köylerde açlık baş gösterdi. Ekmek kuyrukları kilometrelerce uzuyor, kadınlar ve çocuklar saatlerce açlıkla bekliyordu. Rusya, koca bir imparatorluk olmasına rağmen çöküşün eşiğine gelmişti ve işte bu koşullar devrime giden yolun temelini oluşturdu.
1905 yılı Çarlık düzenindeki ilk büyük kırılmaydı. 22 Ocak 1905'te tarihe kanlı pazar olarak geçen olay yaşandı. Binlerce işçi ve köylü barışçıl bir şekilde Çar'a dilekçe sunmak için Petersburg'da Kışlık Saray'a yürüdü. Talepleri çok basitti. Daha iyi çalışma koşulları, daha düşük vergiler ve adalet. Ama askerler kalabalığa ateş açtı. Yüzlerce kişi öldü, binlercesi yaralandı. Bu olay halkın Çar'a olan inancını derinden sarstı. Aynı zamanda işçilerin kendi örgütlerini, yani Sovyetleri kurmasına da zemin hazırladı. 1905 devrimi bastırıldı ama bir gerçeği açığa çıkardı. Çarlık artık halkın gözünde kutsal değildi. Ve bu 12 yıl sonra olacak büyük devrimin ilk provasından başka bir şey değildi. 1917 yılına gelindiğinde sabır taşı çatlamıştı. Petrograd'da özellikle kadın işçiler ekmek bulamadıkları için greve gitti. Ekmek, barış, özgürlük sloganlarıyla başlayan bu grevler hızla büyüdü. Çar ayaklanmayı bastırmak için askerlere emir verdi. Ama askerlerin çoğu zaten köylü çocuklarıydı. Onlar da aynı sefaletin içindeydi. Emre karşı geldiler. Bazıları silahlarını işçilere verdi. Ayaklanma kısa sürede tüm Petrograd'a yayıldı. Sonunda Çar II. Nikolay tahttan feragat etmek zorunda kaldı. Böylece 300 yıllık Romanov hanedanlığı sona erdi. Yerine geçici hükümet kuruldu. Ama sorun şuydu. Bu hükümet halkın temel taleplerini karşılamıyordu. Savaş devam ediyordu, açlık bitmedi, toprak reformu yapılmadı. Halkın gözünde Çar gitmişti ama değişen hiçbir şey yoktu ve işte tam bu noktada Lenin sahneye çıktı. Lenin yıllar süren sürgünün ardından Nisan 1917'de Almanya üzerinden gizlice Rusya'ya döndü. Petrograd'a vardığında ünlü Nisan tezlerini açıkladı. Bu tezlerde şunları söylüyordu. Savaş hemen bitmeli. Toprak köylülere dağıtılmalı. Fabrikalar işçilerin denetimine geçmeli. Tüm iktidar Sovyetlere devredilmeli. Lenin'in bu sözleri işçiler ve askerler arasında büyük bir yankı uyandırdı. Çünkü tam da onların istediği şeyleri söylüyordu. Bolşevikler kısa sürede kitleler içinde güç kazandı. Troçki'nin etkili hitabeti ve Sovyetlerdeki örgütlenmesiyle Bolşevikler Petrograd Sovyeti'nin en güçlü fraksiyonu haline geldi. Ama her şey o kadar kolay değildi.
Temmuz 1917'de işçilerin erken bir ayaklanma girişimi başarısız oldu. Lenin Finlandiya'ya kaçmak zorunda kaldı. Geçici hükümet Bolşeviklerin üzerine daha sert gitmeye başladı. Fakat Eylül ayında General Kornilov'un hükümete karşı yaptığı darbe girişimi başarısız olunca Bolşevikler yeniden güç kazandı. Çünkü bu sefer darbenin bastırılmasında işçiler ve Sovyetler kritik rol oynamıştı. Artık Bolşevikler halkın gözünde tek güvenilir güç olarak görülmeye başlanmıştı. Ve beklenen gün geldi. 25 Ekim 1917. Bugün kullandığımız miladi takvime göre 7 Kasım 1917. Bolşevikler Petrograd'daki stratejik noktaları birer birer kontrol altına almaya başladı. Telgraf merkezleri, tren istasyonları, köprüler, devlet binaları hepsi kısa sürede ele geçirildi. En kritik an Kışlık Saray'ın kuşatılmasıydı. Geçici hükümet üyeleri burada toplanmıştı. Gece boyunca top sesleri Petrograd sokaklarında yankılandı. Sabaha karşı saray ele geçirildi, hükümet üyeleri tutuklandı. Lenin Sovyetler Kongresi'ne çıktı ve tarihi sözlerini söyledi. Artık Rusya'da işçi ve köylülerin devleti kuruldu. Tüm iktidar Sovyetlere geçti. Ekim Devrimi, tarihin en kansız devrimlerinden biri olarak gerçekleşti. Ama etkisi milyonlarca insanın hayatını kökünden değiştirecek kadar büyüktü. Devrim sonrası Rusya'da işler hemen düzelmedi. Bolşeviklere karşı çıkan güçler birleşti. Çar yanlıları, liberaller, milliyetçiler ve batılı devletlerin desteklediği ordular bir araya gelerek Beyaz Ordu'yu kurdu. 1918'den 1921'e kadar süren iç savaş ülkeyi kan gölüne çevirdi. Milyonlarca insan öldü, açlık ve salgın hastalıklar yayıldı. Bolşevikler ise Kızıl Ordu'yu kurdu. Troçki'nin disiplinli liderliği sayesinde Kızıl Ordu sonunda galip geldi. 1922'de ise Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani SSCB resmen kuruldu. Dünya tarihinde ilk kez sosyalist bir devlet doğmuştu. Bu olay tüm dünya için bir dönüm noktasıydı. Ekim Devrimi Rusya'da köklü değişiklikler getirdi. Monarşi tamamen yıkıldı. Topraklar köylülere dağıtıldı. Fabrikalarda işçi denetimi başladı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındı. Eğitim seferberliğiyle okuma yazma oranı hızla arttı. Ama her şey güllük gülistanlık değildi. İç savaşın yıkıntıları, kıtlıklar ve devletin giderek otoriterleşmesi tartışmalar yarattı. Dünya açısından ise devrimin etkisi daha da büyüktü. Ekim Devrimi, işçi sınıfı ve ezilen halklar için bir umut ışığı oldu. Çin, Küba, Vietnam gibi ülkelerde devrimci hareketlere ilham verdi.
Batı dünyasında ise tam tersi, Kızıl Korku adı verilen bir panik başladı. Kapitalist devletler sosyalizmin yayılmasını engellemek için büyük çaba harcadı. Sonuç olarak Ekim Devrimi, 20. yüzyıl boyunca sürecek olan kapitalizm ile sosyalizm arasındaki mücadelenin başlangıcı oldu. Soğuk Savaş'a giden yol işte bu devrimle açıldı. Ekim Devrimi, insanlık tarihinin en büyük kırılma noktalarından biriydi. Bir yanda eşitlik, özgürlük ve adalet arayışına ilham oldu. Diğer yanda yeni çatışmaların, yeni sorunların doğmasına yol açtı. Ama bir gerçek var ki 1917 olmadan 20. yüzyılı anlamak mümkün değildir. Bugün yaşadığımız dünyayı şekillendiren birçok gelişmenin kökeninde Ekim Devrimi vardır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ekim Devrimi hiç gerçekleşmeseydi dünya nasıl bir yer olurdu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz emeğimize destek olmak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.